Evet arkadaşlar, cümleten merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Madencilikle ilgili bu haftanın son gününde bir video yapalım dedik. Bakıyoruz her gün What to Mine, Mining Pool vesaire her yerden bir kazanç var mı diye. Ama bir kazanç gördüğümüz yoktu şimdiye dek. Bugünlerde ise son bir haftadır falan bazı coinler elektriği karşılar hale gelmiş gibi gözüküyor. Bilhassa bir tanesi ve bununla ilgili de işte GitHub'da geçen gün, iki gün önce bir makale yayınlandı. LolMiner'ın bir makalesiydi. Düşük enerji ile Kaspa Mining diye bir makale. Bununla ilgili de çeşitli ayarlar vardı. Tabii ki o makaleyi ben de görmüş olsam da henüz direktmen uygulamadım. Avrupalıların uygulamasını bekledim. Onlar uyguladıktan sonra işte iki gündür falan da kazıyorlar. Bir sorun görmediklerini beyan edince de artık biz de uygulayalım dedik. Sizle birlikte hep beraber bunu uygulayacağız. Birinci nesil Nvidia kartım var, beş yüz seksen var, beş bin altı yüzler var. Hep Ethereum'dan sonra Nvidia A M D'ye bir çalım atacak gibi duruyor diyorduk. Maalesef A M D tarafında bir güncelleme olmadı henüz ve hakikaten Nvidia A M D'ye iyi bir çalım attı madencilik konusunda. Şimdi ekranda birlikte bir bakalım, değerlendirelim. Ne oluyor, ne bitiyor, ne geliyor, ne gidiyor. Bir gelir var mı görelim. Evet arkadaşlarım, yeniden merhaba. Yani uzun bir video olacak belki ama birlikte bunların hepsini inceleyelim diye yaptığım bir video. İlk önce şuradan Kaspa Coin'in bir fiyatına bakalım. Ne kadar? on beş kuruş. Az evvel on altı kuruştu. Bugün gene yükselişte, bir hayli uzun zamandır yükseliyor zaten. Kaspa Coin'i çok önceden keşfedip kazan bizim Telegram grubumuzda arkadaşlar var. Onlar balyaladılar, duruyor. Yani şu anda Kaspa Coin Market Cap sıralamasında iki yüz yirmi beşinci sırada arkadaşlar. Fiyatı çok iyi. Primlendi. Birkaç borsada mevcut ve hakikaten iyi bir algoritması var gibi gözüküyor. Şu anda da zaten dolaşan arzı yüzde elli bir oldu. Maksimum arıza tamamlanacak. Ne zaman tamamlanacak zannedersem yirmi bir veya yirmi iki ayı kaldı gibi hatırlıyorum. Onun bir grafiği vardı. Her ay bu adamlar halving gerçekleştiriyor. Eskiden aynı hash rate'e milyon milyon alırken şu anda binlere kadar düştü ve çok inanılmaz arzı arttı bir anda. yüzde elliyi geçti. E zaten arz tamamlanınca da olay bitecek gibi gözüküyor. Bitecek derken tabii ki coin kaybolmayacak ama piyasada devam edecek diyebiliriz. Şuradan sitesine gidelim. Bakalım. Şöyle de çevirelim. Özelliklerine bir girelim bakalım ne diyor özelliklerinde. Çok hızlı olduğunu söylüyor. Anında onaylar olduğunu söylüyor. Yani burada teknik olaylar var zaten. Evet, web sitesini incelemeye devam ediyoruz. Şurada mining bölümü var. Mining bölümüne bir tıklayalım bakalım. İşte buradaki bahsettiğim o halving hızını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde geliyor ve orada sabit kalıp devam ediyor gibi gözüküyor. Şöyle sayfayı büyütürsek biraz bakalım. Evet. Arz olduktan sonra nerede tamamlanıyor? altmış birinci ayda tamamlanıyor. Merkeziyet bir yapı olduğunu, yılda bir kez halving olacağını, Kasım iki bin yirmi bir yılında ön madencilikle sıfır ön satışla piyasaya arz olduğunu ve aylık yarı yarıya oranda emisyon azalması olacağını dile getiriyor. Demek ki her ay çıkan blok, her bloktaki kaspa yarı yarıya düşecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Şimdi üç yüz on bir.
Evet arkadaşlar, soğuk cüzdan oluşturma adresimiz wallet nokta kaspa net nokta i o adresi. New cüzdan diyoruz. Buraya şifre belirleyeceğiz. Öyle bir şimdi denemelik olduğu için bir şifre belirleyeceğim. Ve özel karakter istiyor mutlaka şifrenin içerisinde. Büyük küçük harf ve bu şifreyi de unutmamanız iyi olacaktır. Next'e bastık ve bize gördüğünüz gibi on iki tane kelime verdi. Bu kelimeleri mutlaka ve mutlaka kopyalayın. Yani bir, bir kenara yazın, bir, bir şey yapın. Çünkü bu soğuk cüzdana ulaşmanız için bu kelimeler size lazım olacak. Ben bir hata yapmıştım bu soğuk cüzdan oluştururken. Şurada çeviri açık kalmış. Türkçelerini aldım. Türkçesini aldıktan sonra iki gün uğraşıp ancak İngilizceye çevirip kelimelerimi elde etmiştim. Çevirinin açık olmamasına dikkat edin. Buradaki kelimeleri elde ettikten sonra, bunları yazdıktan sonra bir kenara next dediğimiz zaman diyecek ki üçüncü kelime ne? İşte beşinci kelime ne? Sekizinci kelime ne? O yüzden bunun ben bir ekran görüntüsünü alacağım. Şuraya yapıştırayım. Sordukça orada cevap verelim. Next diyorum. Evet. Ne diyor? on birinci kelime ne diyor? Bakayım on birinci kelime şu. yedinci kelimeyi soruyor bu sefer. yedinci kelime ne? Next. dokuzuncu kelime dedi. dokuzuncu kelimeyi de ginger olarak gördüm. Ve cüzdanım oluştu arkadaşlar. Şimdi cüzdan adresimiz geldi. Buradaki cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra gidip artık Hiveos'ta cüzdanımızı kaydedeceğiz. Oradaki cüzdan adresinizi kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada wallet kısmına geldik. Add wallet dedik ve Kaspa'yı seçiyoruz. Ardından wallet adresimizi giriyoruz. Kaspa diye başlıyor. iki nokta. Bu bizim wallet adresimiz olsun. Name Kaspa soğuk cüzdan diyeyim buraya. Search'e gerek yok. Create dediğimiz zaman oluşturuyor. Ardından ise yapmamız gereken bir havuz şablonu oluşturmak. Havuz şablonu oluştururken de File Shells'e tıklıyoruz. Kaspa'yı seçiyoruz. Ardından oluşturduğumuz cüzdanı seçiyoruz. Pool'a gelip Volley Pool'u kullanıyorum. Çünkü yani hash rate'in yüzde ellisinin üzerinde Volley Pool'da. Volley Pool bence iyi gibi geliyor. Burada da arkadaşlar Türkiye server'ı var. Türkiye server'ını seçiyorum. Ben solo kazıyorum. Sizler ne kazarsanız benim için değişmez. Solo şans işi biliyorsunuz. Apply diyorum. Miner'a geldim. Miner eskiden B Z Miner'ı kullanıyorduk. Bunda stabil ve kararlı olarak kazdığı için. Şimdi bu videoda bunun da artık değiştiğini, GitHub'da yayınlanan LOL Miner'ın son versiyonunu buraya eklemeyi de sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlarım benim zaten buradaki riglerim Kaspa ama B Z Miner'da kazıyordu. Şurada da çok fazla hata yapıyor görüyorsunuz. iki yüz otuz bir yani bin altı yüz altmış Ti kartım iki yüz otuz bir hash alıyor. yetmiş beş watt tüketimi var. Bu şekilde beş yüz seksen kartımda kırk iki nokta kırk üç hash alıyor. altmış altı watt tüketimi var. Bu da bu şekilde. Diğer kartlarıma da şuradan bakıverelim hemen. yedi tane reddetmiş. Neyse o önemli değil. Onlara bakarız zaten. R X beş bin altı yüz X T'm var.
Bunlar hepsi beş bin altı yüzler. seksen watt, elli dokuz watt, elli dokuz watt ve yüz kırk üç hash alıyorlar. Şimdi bununla ilgili burada yayınlanmış olan LOL Miner'ın ayarlarını gireceğiz arkadaşlar birlikte. Ne diyor? Kaspa'da diyor LOL Miner bir nokta altmış üç versiyonunu seçersen diyor, Nvidia kartlarınızda diyor Kaspa madenciliği performansı yüzde üç buçuk oranında iyileştirildi diyor. Bakacağız yüzde üç buçuk mu? Gerçek modele bağlı olan gene Nvidia madenciliği enerji verimliliği de diyor yüzde yedi ile on bir arasında iyileştirildi diyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Hep birlikte izleyelim, birlikte yapalım. Şuraya ben lazım olan kodları zaten not aldım ve uygulamayı da birlikte gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Şu an Nvidia ikinci nesil, üçüncü nesil kartlar bu video esnasında yanımda olmadığı için bunlar için ayrıca belki ileride bir video daha hazırlarız ama yapmanız gerekenleri burada dile getireceğim sizlere. Şu yazıyı da biraz büyüteyim. Bunu videonun altına ekleyeceğim. Gene de burada da gözüksün. Yapacağımız ayarlar burada kısaca özet halinde yazmakta. Şimdi başlayalım. Hiveos'a geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hash rate'lerimiz vesaire bu şekildeydi. Kartlarımız kazıyordu. File Sheet'te oluşturmuştuk. Ben oluşturduğum şablonun üzerine devam edeceğim. Sizler oluşturduğunuz şablonu direktmen seçebilirsiniz. Burada geldim LOL Miner'ı seçiyorum. Setup Miner dedim. Ne diyordu? bir altmış üç versiyonu. Zaten son versiyon. Bunu da burada uyguluyorum. Bakalım neler değişecek. Ne gibi değişiklikler olacak. Bunların hepsini tek tek inceleyeceğiz ama sadece bu kadar yaptım diye düşünmeyin. Birazdan kodları vesaire gireceğimiz yerleri de göstereceğim sizlere. All Worker dedim ve bekliyorum şu anda yeni uygulamanın, güncellemenin oraya yansımasını. Geldim yeniden ana sayfamda bekliyorum artık. Bakalım ne olacak, neler değişecek. bir altmış üçe geçtik direktmen ve bir anda buradaki hash rate'lerimiz yükseldi. iki yüz elli altı ile başladı. A M D'de de büyük bir değişim oldu. yüz elli iki hash rate'e çıktı. Şimdi kırk iki kazan beş yüz seksenimiz artık yüz elli yedi hash ile kazıyor. seksen altı watt tüketimine geldi. bin altı yüz altmış T I'miz da iki yüz altmış bir hash ile kazıp yetmiş beş watt tüketimine geldi. Şimdi burada diğer deneyeceğimiz olaylara bakacağız. Neler oluyor? Evet, direkt ben de doğrulamayı yaptı. Bakalım diğer rigimizde doğrulama hatası devam ediyor mu? Yok, bu da doğrulamaya başlamış. Hata yapmıyor artık. Burada da büyük ölçüde değişiklik oldu. üç yüz elli hash rate civarında alırken kartlarımız şu anda çok daha büyük hash rate'ler almaya başladı. Toplamda üç yüz elli olurken artık buralara gelecek. Bakalım şurada pool'a geldi mi riglerimiz? Evet, size gelmiş. Pool'a da gelmiş. Burada solo tarafındayım ben dediğim gibi. Şansıma güveniyorum. Daha çok kazanacağımı umut ediyorum ve umarım kazanan ben ve bizler oluruz, hepimiz oluruz. Kaspa'yı ben borsalarda da satın aldım. Ayrıca da kendim de zaten bir zamandır Ergo ile birlikte bunu da kazdırıyordum. Sizler kendiniz bilirsiniz. Yani M E X G'de, CoinEx'te, T X Bit'te kazılmakta. Ama ben soğuk cüzdana kazıyorum. Sizler de isterseniz soğuğa, isterseniz direkt borsalara vesaire deneyip görebilirsiniz. M E X G'ye de kayıt olmak için aşağıda ben kayıt linkini bırakacağım. Oradan da kayıt olursanız bize faydası oluyor. Bilginiz olsun. Evet, şimdi riglerimiz stabil hale geldi mi? Geldi. Burada enerji verimliliğini yüzde yedi oranında düşürecek olan artık kodları girelim ve deneyelim bakalım olacak mı? Zaten bir altmış üç versiyonuna geçmiştik. Buradan setup miner diyoruz. Ekstra config argümanlarını seçiyoruz arkadaşlar. Buraya geliyoruz. Buraya şuradaki kodları yapıştırıyoruz. Kopyaladım ben. Şöyle yapıştırdığımız zaman bakalım bir değişiklik olacak mı? Yani A M D tarafında olmayabilir. Çünkü Nvidia için özellikle yapılmış bir olay. Ama ben A M D'de de Nvidia'da da bakayım bir değişiklik olacak mı? Bazı şeyler denemeden bilinmiyor. Ama bir altmış üçe aldığımız anda zaten çok fazla fark etti olay. iki yüz altmış beş hash yetmiş dört watt'ta kazım yapıyoruz. Bakalım şu anda bu kodları girdikten sonra bir değişiklik olacak mı? Bu işlemleri yaptıktan sonra rigimize reboot atmamızı da bildirmişlerdi. Rebootları yapalım ve bekleyelim bakalım bir gelişme olacak mı? Evet arkadaşlar, riglerim geldi. Gördüğünüz gibi elli altı watt'a düştü. yetmiş beş watt'taydı, yetmiş dört watt'taydı. elli altı watt tüketime geçti. Yazılımsal bir hile mi? Bence değil. Şu an yeniden bir reboot gerçekleştirdi. Onu da bekleyelim bakalım geri gelsin. Neden bunu yaptı? Görelim. A M D'lerde ise değişiklik olmadığını gördüm. Yani girdiğimiz kodlar enerji verimliliği açısından bir değişiklik sağlamadı. A M D'de bir nokta altmış üç versiyonunu aldığımız zaman üretim bayağı bir arttı hash rate ama bir değişiklik olmadı. Şimdi rigimin reboot'u tamamlandı. Yeniden geliyor. Bakalım hash rate ve enerji tüketimi ne şekilde olacak. Bunu birinci nesil Nvidia için, ikinci nesil Nvidia için, üçüncü nesil Nvidia için, L H R Nvidia'lar için kullanabiliyoruz. Tüm L H R versiyonları için. Şu anda bekliyorum hash rate'im acaba kaça ulaşacak? Bu ulaşımdan sonra ise bana bir kar bırakacak mı? Bunu da göreceğim bakalım. Hesaplamalarını yapacağız birlikte. Bu işlemleri yaptıktan sonra bakın buraya zaten not aldım ben.
Nvidia'larda ikinci
İkinci nesil Nvidia'larda on dakika, üçüncü nesil Nvidia'da on dakika, L H R'li versiyon Nvidia'larda da kırk dakika kadar sürüyor stabil olması. Bunu da gözden kaçırmayın lütfen.
bunu da.
Evet, hash rate artmaya devam ediyor. Hem A M D'de hem de Nvidia'da hash rate artmaya devam ediyor. Bakalım beş bin altı yüzlerde bir değişiklik var mı? O da hafif bir kımıldamış yukarıya doğru. Yani V RAM ısıları çok iyi. Çekirdek ısıları çok iyi. Kaspa yormuyor kartları, öyle diyebiliriz. Bu benim kullandığım overclock ayarlarındaydı. Yurt dışında bulunan bir madencilik grubunda da bununla ilgili bazı overclock ayarları paylaşmışlardı. Şimdi bunları da birlikte bir deneyelim bakalım bir sonuç elde edeceğiz mi? Umut ediyorum ki en son olay bittikten <laughs> sonra hala hash rate yükselmeye devam ediyor, dikkat ediyorsanız arkadaşlar. A M D'lerde falan kaldık. Yükselme yok ama Nvidia'da hala hala yükseliyor. A M D'lerde Çok fazla yani etkili olmadı. Yazdığımız kod A M D'lerde hiçbir etkisi yok. Nvidia tarafında da bayağı bir etkili. Yani şimdi beş yüz seksen sekiz gigabayt bir kart iki yüz elli altı bit bin altı yüz altmış Ti, altı gigabayt bir kart yüz doksan iki bit. Yani beş yüz seksen Nvidia'ya kafa atar normalde bin altı yüz altmış Ti'ye ama böyle bir durum gerçekleşmiyor. Şimdi yurt dışı grubunda paylaşılan overclock ayarları vardı. Bunları bir görelim. Şöyle onları da buraya not almıştım zaten. Birinci nesil Nvidia'larda çekirdeğe iki yüz giriyoruz. İkinci nesilde iki yüz elli giriyoruz. Üçüncü nesilde üç yüz yirmi beş giriyoruz. L H R model kartlarımızda ise, yani bunlar L H R'sizler için üçüncü nesil bilhassa, zaten bir ve ikide L H R kilidi yok. Yani L H R ile kilitlenmiş olan kartlarda ise dört yüz elli ile çekirdek girdikten sonra, Core Clock dört yüz elli girdikten sonra bir dakika kadar stabil olmasını bekleyeceğiz. Bakalım şimdi birinci nesil bir Nvidia'mız var elimizde. Bir deneyelim, onu da deneyelim. Ne çıkacak? Evet, geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz şuradan açıyoruz. Buraya iki yüz yazdım yerlerini. Evet arkadaşlar, rigimiz geldi. Stabil hale de geldi. kırk yedi watt tüketiyor. kırk yedi watt tüketiyor. iki yüz elli üç nokta dört M H veriyor. Peki ben burada RAM'lerde de bir, bir şeyler elde edebilir miyim diye bakacağım. RAM'e de ayar girdim. Bir etkisi olacak mı bakalım. Evet, RAM'e girdiğim ayarın ardından direktmen watt yüz yedi watt'a çıktı arkadaşlar. iki yüz yetmiş dört hash diyor şu anda. Yani ısısı direktmen arttı. Gördüğünüz üzere iki yüz yetmiş dört M H'a çıktıktan sonra yüz yedi watt tüketimi mantıksız. Bunu silelim. Bununla ilgili ayarlar yüz yirmi sekiz M H'a çıktı bir anda yeniden. yüz on iki watt'ta üç yüz yirmi sekiz M H, altmış sekiz derece çok fazla bence. Efektif olmayacak. Bunun en efektif halini de bulmaya çalışacağım. Evet, normal overclock ayarımı girdim. Popülerlerden aldım ayarı. Her overclock ayarında mecburen reboot yaptığımız için tabi videoda uzun oluyor. Denemiş olacağız bakalım. Enerji fiyatlarına göre, tüketimimize göre bir şekilde kar bırakacak mı? Bunu göreceğiz arkadaşlar. A M D'lerde vesaire dediğim gibi bakın beş bin altı yüzlerde bu oranın üzerine çıkamadım. Yani çok da zorlamadım işin açığı. seksen iki watt, altmış watt, altmış dokuz watt. Hedefim en yüksek hash rate'i en az watt değerinde elde etmek. Başka hiçbir hedefim yok. Bunun için uğraşıyorum. Bakalım başarılı olacağız mı? En iyi oran bu şekilde birinci nesil Nvidia'da beş yüz seksen için denemelere devam edeceğim. beş bin altı yüzler için denemelere devam edeceğim. Şu an en iyi uğraştığım oran şu anlık iki yüz elli üç hash kırk altı watt. Bir de şu çekirdeği artırayım, bakalım bir şey elde edebilir miyiz?
Şöyle iki yüz otuz beş yapayım. Yok. Çekirdek saati çöktü. Bunu düşüreceğiz. iki yüz yirmi beş yapalım. Yeniden deneyelim. Kartın RAM'lerinin markası Micron. O yüzden de olabilir. Belki Hynix RAM'lerde yüksek overclocklar deneyebilirsiniz sizler. Benim şu anda elimde yok mevcutta. O yüzden ben kartla denemek zorundayım. Şu reboot'tan gelsin bakalım, yeniden görmüş olacağız. Evet, geldi. Yani yükselttik, doksan beş watt'a çıktı. Geri gitti. Evet arkadaşlar, çekirdek hızını da arttırmama rağmen watt'ta bir değişiklik olmadı. Isıda bir değişiklik olmadı. iki yüz elli üç M H, dört M H daha fazla almaya başladı. Durum bu. Peki hesaplarsak on beş nokta elli sekiz kuruş şu anda bir kaspanın fiyatı. Hesaplayalım bakalım ne getiriyor? Getirisi var mı? Yani enerji fiyatına karşılık getirisi var mı? Burası Kaspa'nın kendi hesaplama sayfası. üç yüz on bir nokta on iki hash dedik. A karma oranı bugün için dört yüz on iki T L H. Cihazımızın karma oranı kart başına ben iki yüz kırk dokuzdu. Bunu iki yüz elli dört yapacağım. Güç tüketimi kırk altı watt. Elektrik kilowatt değerinde iki elli dokuz Türkiye'de meskenler için, ticarethane için falan çıldırmış zaten. Kaspa fiyatı sıfır on beş elli altı. Bunu da elektrik birim fiyatında girdiğimiz zaman arkadaşlar hesapladığımızda günde yaklaşık on yedi kaspa veriyor. on yedi kaspayla da maalesef ve maalesef kar elde edemiyoruz. Enerji tarafından bakınca maalesef Türkiye şartlarında şu an için karlı değil.
Wattomine'da deneyelim. Umut Dünyası. Belki bir şeye yarar diye. Şöyle otuz altmışla başlayayım. iki yüz doksan beş hash almıştık elli yedi watt'ta. Onu da bir hesaplayalım. Yok, bu da sıfır nokta sıfır üç sent. Yani zarar göstermiyor en azından. Böyle bir durum var. otuz yetmişe bakalım. dört yüz seksen altı on üç watt'ta hesapladığımız zaman sıfır nokta sıfır iki. Bu da efektif değil. otuz seksen Ti sekiz yüz kırk dört M H yüz otuz üç watt'tı. Evet, bu da hafif karlı. Yani iki sent kadar, sıfır nokta sıfır iki sent kadar ama karlı gibi gözüküyor. Kaspa elektriği kurtarıyor mu? otuz doksanda kurtarıyor, otuz altmışta kurtarıyor, otuz altmış Ti'de kurtarıyor, otuz yetmişte kurtarıyor gibi gözüküyor şu an. Tabii ki bunun, yani ben size bir yatırım tavsiyesi vesaire olarak bildirmiyorum. Kazarsınız, kazmazsınız kendiniz bilirsiniz ama ben kazıyorum. Sağlıcakla kalın, kendinize çok iyi bakın. Hayırlı, bol, bereketli kazançlarınız olsun. Bay bay.